Merhaba arkadaşlar. Ben Hitit Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Gökhan Kaya. Bölümümüz iki bin altı yılından itibaren açılmış olmasına rağmen iki bin dokuz iki bin on yılından itibaren öğrenci kabul etmektedir. Bölümümüzde üç profesör, bir doçent, yedi doktor üyesi, doktor öğretim üyesi, beş araştırma görevlisi olmak üzere on altı akademisyen görev yapmaktadır. Akademisyen arkadaşlarımız her biri alanlarında uzman ve yetkin, ayrıca üretkendirler. Bölümümüzün ana çalışma alanlarına gelince ilk çağ tarihi, orta çağ tarihi, yeni çağ, yakın çağ Osmanlı tarihi ve Cumhuriyet tarihidir. Bölümde görev yapan arkadaşlarımız her biri kendi alanlarında üretken, kendi alanlarına katkı yapan akademisyenlerden oluşmaktadır. Üniversitemize adını veren Hitit uygarlığı, e, malumunuz ki merkezi Çorum olan e, yerde kurulmuştur, genişlemiştir. Dolayısıyla bu anlamda Çorum ve üniversitemiz Hitit Üniversitesi e, zengin bir tarihsel e, geçmişe sahip bir yerde eğitim öğretim vermenin sorumluluğu ve bilinci içerisindedir. Biz tarih bölümü olarak bu bilince sahip olmakla öğrencilerimize bu bilinci de geç, bu bilinci de geçirmekle mükellef hissediyoruz kendimizi. Bu anlamda sadece Hititler değil, Frikler, Medler, Persler, Galatlar, Romalılar, Bizanslar, Selçuklular ve en nihayetinde Osmanlı, Osmanlılar için de Çorum son derece önemli bir merkezi konumda olan önemli bir şehirdir. Üniversitemiz bu anlamda bu merkezi konumunu korumaya çalışıp bu açıdan da bölümümüzün üzerine düşen bu zengin tarihsel geçmişle birlikte çağdaş uygarlık seviyesinin gerektirdiği eğitim ve öğretimi de vermek için çalışmaktadır ve daha da iyi olacağımıza olan inancımız devam etmektedir. Böyle zengin bir tarihsel geçmişi olan üniversitede eğitim görmek de ayrıcalık olduğunu biliyoruz ve sizi de aramızda görmekten son derece mutlu olacağımızı belirtmek isterim.